Kaldırılması çok güzel olur. Bütün bir yılımızı sadece tek bir sınav için harcamamız hiç hoş değil.
Daha biz yeni LGS'den çıktık. Bence kaldırılmalı. Daha mantıklı olur bu şekilde. Yoksa öğrenciler sınav sınav bıkıyor.
Ya o kadar çalıştık, kaldırılmasın artık, gerek yok yani.
Bence daha da zorlaştırmalı çünkü herkes üniversiteye gidememeli.
Eskişehir Durum'dan herkese merhaba. Devlet Bahçeli'nin son açıklamalarıyla birlikte üniversite sınavlarının kaldırılması gündeme geldi. Biz de Eskişehir halkına bu konuda ne düşündüklerini soracağız.
Bence daha da zorlaştırmalı çünkü herkes üniversiteye gidememeli. Üniversite dediğimiz bir elitlik demektir aynı zamanda. Yani bu yüzden ben daha çok zorlaştırılması gerektiğini düşünüyorum ki hak eden istediği yerde olabilsin diye. Teşekkür ederim.
Öncelikle bu benim kendi fikrim ama ben kaldırılmasını istemem. Çünkü tabii ki bir sınava göre ben bir öğrencinin değerlendirmesi taraftarı değilim. Öğretmenim aynı zamanda ama yani çalışmış mı çalışmamış mı bir nebze de olsa bence fark edilebilecek bir şey. O yüzden bence kaldırılmamalı.
Yani sonuçta bir sınava giriyoruz. Hani 4 senelik okuyoruz. Eğer ki 4 sene içerisinde sadece notlarla yapılabilseydi bu iş, zaten en azından o özel okuldaki öğrenciler bizden daha üst kademeye geçecekti devlettekilere olasıya kıyasla. Şimdi herkes aynı şartlar altında kaldığı için ben en azından şöyle düşünüyorum. Herkes eşit şartlarda yarışıyor ve hani özel okullara kıyasla hani oradaki eşitlik kalkıyor, yani öyle söyleyebilirim. Hani en azından daha iyi şu anki sınav sistemi. Kaldırılmasını da çok fazla olumlu düşünmüyorum.
Türkiye'nin eğitim sistemi sizce buna uygun değil mi?
Yani şimdi Türkiye'nin eğitim sistemini göz önünde bulunduracak olursak bütün dünyaya kıyasla çok da hani iyi olduğumuz söylenemez. Hani daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama yani şu anlık bununla idare etmek zorundayız.
Bence kaldırılması çok güzel olur. Bütün bir yılımızı, hatta kimi insanlar için birkaç yılımızı sadece tek bir sınav için harcamamız ve hani bunun da gideceğimiz üniversiteye şey yapması hiç hoş değil.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Kesinlikle katılıyorum. Benim geleceğim yani 2 saat 45 dakikaya dayalı olmamalı. Yani o anda ters gidebilecek bir sürü faktör var ve benim bir ve daha fazla yılımın emeği boşa gidebilir. Bence çok saçma bir sınav.
Ben sınavların kaldırılmasının verimli olacağını düşünmüyorum pek açıkçası. Nasıl desem, yani herkesin bir seviyesi belirlenmeli. Yani ona göre sınava girişler yapılmalı. Eğer sınavlar kaldırılırsa da her üniversitenin kendine özel sınavı olur sanırım, öyle düşünüyorum.
Kaldırılması, yani Finlandiya'nın eğitim sistemine bakarsak iyi diyorum. Çünkü insanlar sınav stresi üzerine şey yapıyor. Ben de 11, 12'yim, sınava hazırlanıyorum. Bayağı stresli geçiyor. Milletin psikolojisi bozuluyor. Ben destekliyorum kaldırılmasını.
Vallahi abla şöyle diyeyim. Ben şu an liseye gidiyorum. Lise bitse ben üniversiteye gitmeyi pek düşünmüyorum. Çünkü üniversite sınavları aşırı zor. Yani sınavların zor olduğu için ben sınava katılsam bile sınavdan pek bir not alacağımı sanmıyorum. Yani lise notuyla gidersem benim için daha iyi olur.
Bilmiyorum. Yani saçma geliyor bence, kaldırılmamalıydı. Yani sonuçta herkes kendi hakkıyla kazanmalı bence. Yani başka da bir şey diyemem.
Daha biz yeni LGS'den çıktık. Bence kaldırılmalı. Daha mantıklı olur bu şekilde. Yoksa öğrenciler sınav sınav bıkıyor.
Sizce Türkiye'nin eğitim sistemi buna müsait mi?
Yani eğitim sistemimiz bence birazcık geriden geliyor ama sınavlar belki kaldırılsa daha iyi olur. Herkes emeğinin karşılığını öbür türlü almalı, sınavla değil.
Nasıl alabilir mesela?
Yani puanıyla bu sınav oldu mu test çöz, test çöz daha çok baskı oluyor. Öbür türlü herkes kendi çalıştığının karşılığını. Sınav oldu mu anne baba oturtturuyor, testini çözeceksin diyor.
Evet. Yani bence de eğitim sistemi çok berbat bence Türkiye'de. Yani yetersiz. Yani daha yani mesela ortalamayla falan alınsa daha mantıklı olurdu sınavla alınacağına. Ortalamayla alınsa daha güzel olurdu yani.
Üniversite sınavlarının kaldırılma ihtimali var. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ya o kadar çalıştık, kaldırılmasın artık, gerek yok ya.
Sonraki seneler için
Bence kaldırırsa ne gelecek? Neye göre girecekler üniversite?
bütün akademik hayat baz alınarak bir yerleştirme yapılacak.
Bence daha mantıklı olur çünkü ya bir sınavda birisinin tuvaleti geliyor, kakası geliyor, sınavı yapamıyor. Belki o çalışkan, zeki bir öğrenci. O anlık şeye göre belirlenmemesi gerekiyor bence ya. Ben destekliyorum bunu. Ama ben sınava girdikten sonra olsun. Ben bayağı çalıştım, boşa gitmesin şimdi.
Hı?
Benim de fikrim aynı şekilde çünkü bütün şeyi öğrencilik hayatında öğrendiği bütün her şeyi tek bir sınavda soruyorlar. O stresi olsun, şey olsun öğrenciler için zor oluyor ama yani tam kesin bir fikrim yok.
Teşekkür ederiz. Üniversite sınavlarının kaldırılma ihtimali var.
Çok saçma.
Neden?
Ben siyaset yapmayı seçimden sonra bıraktım.
Siyaset değil, üniversite sınavı sizce kaldırılmalı mı?
Lerin söylediği hiçbir şeye artık yorum yapmayı da bıraktım.
Teşekkür ederiz. Eskişehir halkının üniversite sınavlarının kaldırılma ihtimali hakkında ne düşündüklerini sorduk. Bir sonraki programda görüşmek üzere.